Merhaba. Bugün dokuz Mayıs iki bin dokuz. Birazdan pikniğe gideceğiz. Merhaba. Kader. Kader ver. Ben buraya girdim ya. Ben oraya geldim. Kaç kere geldim. Buraya girdim. Babamlar. Evet ama ben gördüm. Ben gördüm çıkartacağım. Ayakkabı çıkartacağız. Şey Peygamber Efendimiz'in ayakkabısı da var değil mi? Evet. Girmiştik. Biz de girmiştik. Bak bak bardak var burada. Birazdan Eyüp Türbesi'ne gideceğiz.
Poşeti ayakkabıların içine koyuyoruz. Ayakkabıların içerisine poşetlerimizi koyuyoruz.
Cemal nerede ayakkabı çıkartıyorsun oğlum? Hadi şurada hadi.
Eyüp Sultan'a götürüyor. Sultan kimdir? Peygamber Efendimizin nesi? Arkadaşı değil mi?
Bayrampaşa.
Hangi okul?
Mustafa Eğitim.
Maşallah. Kaçıncı sınıf?
Üç.
Maşallah. Çocuklar güzel, siz de güzelsiniz. Allah duanızı makbul etsin. Allah sizleri başarılı ulaştırsın. Annenize, babanıza, öğretmeninize, hayırlı eleman olarak yetişsin.
Bir de karşıda Peygamber Efendimizin ayak izi var. Hocam oraya da götürecek. Orada ayak izini gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Allahümme salli ala Muhammed diyeceğiz, değil mi? Peygamber Efendimizin ayağın izini görünce Allahümme salli ala Muhammed. Hadi sen de öğren. Hadi.
Yerdeki. Mermerin içindeki. Mermer olan yer Peygamberimizin ayak izi. Evet. Bakanlar böyle geçsin, bakmayanlara sıra versin ki daha rahat bakarsınız. Heh. Bakanlar bakmayanlara sıra versin. Yavaş yavaş. Yerdeki mermerin içindeki olan Peygamberimizin ayak izi. Bakanlar müsaade etsin bakmayanlara. Hadi bak. Sırayla, sırayla yavaş. Cam var orada, yavaş. Acele etmeyin. Bakanlar müsaade etsin. Hadi bak. Gördünüz mü yerde, yerdeki? Yerde, mermerin içindeki. Mermerin içindeki. Heh. Bakanlar müsaade etsin bakmayanlara. Hadi bak. Sırayla. Heh. Gördün mü? Heh. Bakanlar müsaade etsin.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Bahar ne yapıyorsunuz burada? Hı? Hamza ne yapıyorsunuz burada?
Öğretmenim Eyüp Sultan geziyoruz. Kitaplara bakıyoruz.
Orada şey de atlar.
Yere düşüyor. Merhaba. Merhaba. Ay burada da var. Şimdi sergi geziyoruz. Şu cevabı verdi. İlk günkü gibi buharı. Buharı mı? Buharı. Hazreti Ayşe annemiz sordu. Ya Resulallah, ben beni seviyor musun? Gördüğün gibi cevabını aldı ya. Aradan uzunca bir zaman geçmiş.
Aradan uzunca bir zaman geçmiş. Hazreti Annemiz tekrar sordu.
Hazreti Ayşe annemiz tekrar sordu. Ya Resulallah, kördüğün devam ediyor mu?
Kördüğün devam ediyor mu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevap verdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi.
İlk günkü gibi.
İlk gün orada yapıyorlar.
Var.
Tanıtan üç tane yol var. Kaç taneymiş? Üç. Üç. Birisi Kur'an-ı Kerim. Bize Allah'tan bahsediyor. İkincisi kim? Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Üçüncü yol tabiat. Bu çiçekler, ağaçlar, kuşlar hepsi Allah'ın eseridir. Cenab-ı Hak bunları böyle güzelliklerle donatmış yeryüzünü. Kendisini bize tanıtmak istiyor. Ve bizi çok seviyor. Nereden anlıyoruz? Ağaçlar çiçek açınca anlıyoruz. Yerde çiçekler, değişik çiçekler yaratmış. Kimin için ya- yaratmış? Bizim için. İnsanlar için. İnsanlar bir şey yaptığı zaman, mesela bir resim yaptığınız zaman hemen koşup öğretmene gösterirsiniz. Öğretmenim oldu mu? Değil mi? Cenab-ı Hak da sanatını bize göstermek istiyor.
Hep beraber. A Muhammedin nebiyyil ümmiyyim ve ala ve sahbihi ve sellem. Ondan sonra tekbir getiriyorlar şüphesiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi hamdlerle tekbir getiriyorlar.
Ya çok işe girip de geleceğim.
Canınızın istediğinden, canınızın, canınızın istediğinden atmamak şartıyla, israf etmemek şartıyla canınız istediğinden birer tane alabilirsiniz. Çünkü tatmak var dünyada, doymak ahirette. Birer tane alabilirsiniz. Sizler bizim güzel misafirlerimizsiniz. Arkadaşını, arkadaşımız Ali Bey'e teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için. Çünkü neden? Ben aynı zamanda Uluslararası Gençlik ve İzcilik Başkası, Başkanıyım Milli Eğitim'de. Ee, o, dolayısıyla sizin de öğretmeninizim. Herkes birer tane alsın, başka zamanda buraya gelebilirler. Canınızın istediğinizden dökmemek, israf etmemek şartıyla alabilirsiniz. Buyurun. Çekebilirsin. O taraftan çık Ali. Burada bu ikramı kabul et de Ali desinler öyle. Çocuklar herkes bir tarafa toplanmasın, serbest dolaşın.
Çocuklar, bu masalarda da var aynısından. Oraya da geçebilirsiniz. Hepsi aynı.
Bir sıra bu tarafta, bir sıra o tarafta olur.
Betül? Betül nasılsın? Öpücük atsana. Mücahit? Nasıl sallanmak? Nasıl bir duygu? Eğleniyor musun?
Evet.
Canım benim. Sena? Hamza? Güzel sallan oğlum. Hadi oradan git, buradan geç. Oradan şey yap. Bilal? Sen de şunların yaptığını yap gel canım. Şu Emre gibi yap canım. Yapamıyor musun? Emre orada kaldın oğlum. Gidemiyor musun? Hadi be. Sen ne biçim askersin? Hadi kendine güven. Hadi kızlar.
Ay elektrik çarpıyor, elleme.
Hadi Hilal'im. Hadi kızım. Hadi kendine güven.
Birazdan minyatür gelir. Ben üç milyon çıkardım.
Hilal, ne yapıyorsun canım burada?
Buram da ıslandı.
Ne oldu Gamze? Ne oldu canım?
Öğretmen şey, badimin arkası ıslandı.
Bir şey olmaz. Kurur, hava sıcak.
Öğretmenim.
Efendim Mücahit söyle canım.
Öğretmenim benim sadece on liram var. Bütün param var. Bir de e, bir iki e, liram var. Ya bir iki lira değilse üç liraysa o yüzden.
Ta- tamam canım. İşte o ya ne kadar para var olsa o vereceğiz yani. Ne oldu Ayşen? Terledin mi? Cemal, yolculuk nasıl geçiyor? Çok yoruldun mu? Hilal, çıkardın mı parayı? Sen bu ne yapıyor? Emre sen ne yapıyorsun?
Öğretmenim onlar çiçekleri kopartıp seviyorum sevmiyorum falan Falan
Nereden öğreniyorsunuz bu şeyleri ya? Sezgin?
Ne?
Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Nasıl geçiyor gezi?
İyi.
Emre sen? Yoruldun mu canım?
Biraz.
Biraz. Hamza?
Öğretmenim gezimiz çok iyiydi.
Çok yoruldun mu? Bayağı bir yürüdük ama değil mi? Ulaş, sen yoruldun mu? Yorulmadın mı? Samet?
Yorulmadım.
Emre sen?
Biraz.
Biraz.
Ben de
Betül? Sen yoruldun mu? Betül? Burası neresi? Neresi burası? MİNİATÜRK. Çocuklar el sallayın.
Savaşlar sonucu zarar gören medrese, dördüncü Murat tarafından onarılarak Top Kütüphanesi'ne çevrilmiştir. bin sekiz yüz kırk altı yılında kütüphane olarak kullanılan yapı daha sonra yeniden medreseye çevrilmiş ve Cumhuriyet'e kadar medrese olarak kullanılmıştır.
Efendim çocuklar.
Orada düz bir şey var. Onlar ne?
Nerede canım? Kader, nasıl Mardin evleri? Tuğçe beğendin mi Mardin evlerini?
Çok güzel, çok güzel yapmışlar.
Hilal?
Çok güzel yapmışlar. Orada saklanmak çok güzel.
Aa, saklambaç. Ulaş sen ne diyorsun?
Mardin evinin kale yapısı veren avlu duvarları, anıtsal nitelikteki dokuz çeşitli, dantela gibi işlenmiş
Bilmiyorum ki. Merve, nasıl buldun Mardin evlerini?
Önceden planlanmamış
Sena, nasıl Mardin evleri? Beğendin mi canım? Zeynep sen?
Her birinin bir diğerini perdelemeden ovayı görmesi sağlanmıştır.
Bu, bunun adı ne? Emir. Şunun adı neymiş? Artemis Tapınağı.
Aa, Atatürk.
Çocuklar gelin gelin gelin.
Boğaz Köprüsü var.
Hı.
Boğaz Köprüsü evet.
Çok nankörsün Samet. Bir Mardin evlerini beğenmedin mi? Tabii.
Bak orada da bir tane bir şey var. Bence çok güzel yapmışlar.
Hadi gidelim çocuklar.
Mersin nerede biliyor musun? Emre Mersin nerede sen biliyor musun?
Çocuklar bakın şu da çok güzel. Ayasofya bakın ya çocuklar.
Ayasofya beş yüz otuz yedi yılında inşa edildi. Kadınlar ve erkeklerin yapılması Bu Roma İmparatorluğu devrinde İstanbul'da yapılan en görkemli Bizans eseri olan Ayasofya, birinci Justinianus dönemine ait. Pek çok kez çöken kalesi, en son erkekler kısmıyla kadınlar kısmı arasındaki kalın duvarla kapatıldı. dördüncü Haçlı ordusu seksen padişahları arasında uygun olarak restore yapılan onarımlar ve sürdürmeler sayesinde
Oğlum cam.
Fatih döneminde eklenen tuğla minareyle
Emre neresiymiş burası canım? Evet. Güzel değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi gidelim gelin. Asu komik mi? Gamze gördün mü masal ağacını? Betül. Baksana şöyle masal ağacına.
Bunlar ne ayrılıyorlar?
Hamza. İyi tut oğlum. Mücahit salla. Gülizar. El salla.
Sanki oluyor mu? Gömlek de gidiyor.
Şu anda piknik yapıyoruz. Tuğçe bana gel.
Çocuklar çok mu yoruldunuz ya? Hiç sesiniz çıkmıyor. Ayşen çok mu yoruldunuz? Oh, kıpkırmızı olmuşsunuz ya. Merve, domates gibi olmuşsun. Çok mu yoruldunuz?
Domates.
Çocuklar.